İşitmedim bana bir şey. Evet arkadaşlar, sizinle beraber bugün kendi kariyerimizi kuracağız. Yani ilk defa oynuyorum. FC Mobile.
EA Sports. It's in the game.
Evet. Başlıyor. Hızlı bir başlangıç oldu galiba. Reklam girdi Allah. Ben de arkadaşlar böyle sürekli reklamlar giriyor. Neden bir aşağı yazar mısın yorumlara? Hızlı bir başlangıç oldu. Evet. 100 oldu bir anda. Ne diyor ya? Abi sürekli reklam giriyor ya. Nedenini yazar mısın? Bugün reklam girdi ya. Neyse devam edelim.
Bir şut daha Saint-Étienne kalecisi Larson'un müthiş kurtarıyor. Kehta'ya geçit vermiyor.
Oldu. Efendim işitmedim bana bir şey mi dedin? İki ortak bir saate haydi bana müsaade. Vay anasını. Oyuna mı geldim? Efendim işitmedim bana bir şey mi dedin? İki orta bir saate haydi bana müsaade. Arkadaşlar bu bir türlü açamadı. Bak arkadaşlar kaç dakika oldu? Açılmadı hala ama 3 tane reklam geldi. Nasıl oluyorsa artık. Dördüncü de gelir şimdi. Biraz hızlı olur musun? Oyundan mı geldi? İki orta bir saatte. Bak arkadaşlar dördüncü reklam geldi. Vay anasını. Oyuna mı geldi? Efendim işitmedim bana bir şey mi dedin? İki orta bir saatte. Bıcık bıcık bıcık. Şu yüklersin hemen açıyorum. Açılıyor. Sonunda açabildim arkadaşlar. Tam 6 tane reklam girdi. Toplasak arkadaşlar tam 7 tane 4 lan. 4 oradan geldi. 6 tane 10 tane reklam girmiş tam. Bom bom bombastic KK fo ba bom fantastic.
Hoş bulduk. Ne diyor? Ben burada çok iyiyim. Hangisini yapalım? Ay reklamı da şimdi ya. Evet arkadaşlar, hangisini yapalım? Lan en baştan mı?
Sports. It's in the game.
Şu arkadaşlar açılsın. Açılıyor yine. Bak yine reklam girdi ya. Çok reklam giriyor ya. Açılsana. Öyle şükür ya. Hangisini yapalım? Taş şut çekmeyi, pas vermeyi, savunmayı öğreneceksin. Bu daha çok şey arttırıyor. Abi şu reklam girmesi var ya. 2 dakikada bitireceğim oyunu ya. En baştan başladı ya. Sürekli en baştan başlıyor. Evet arkadaşlar, yeni bir oyun buldum. Bunu oynayacağız ama arkadaşlar orada sürekli reklam girdi diye oyundan bıktım. Şimdi bunu oynayacağız. Bak yine reklam girdi. Tövbe tövbe.
Tertemiz pırıl pırıl bir
Reklam da keşke tertemiz olsa. Bam bam bombastik ke bo ba ba fantastik. Van'dan ara otursun. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran. Hele bu beraber. Sabır bile bile. Ay reklamına şimdi ya. İyi pizza, güzel pizza diye bir oyun bulduk, onu oynayacağız. Para para istiyorum, sigara bir çekiyorum yani. İstanbul'a arabaya biniyorum, arabadan iniyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastike ke bo ba ba fantastik. Yüklensene. Lan yeter. Ah, reklamdan bıktım ya. Eskiden reklam seviyordum. Hatta o iyi pizza, güzel pizza. Ah. İnterneti kapatacağım çünkü çok reklam giriyor. Bak yine girecek.
Tertemiz pırıl pırıl bir araç çocuk.
Ya bir git tertemiz pırıl pırılına başlayacağım şimdi. Bom bom bombastik ke bo ba ba fantastik. Hadi. Ah. Uçun sonra.
Bom bom bombastik keke foma fantastik. Ay başlayacağım reklamına da sana da ya yeter. Sen de yüklen artık.
Şık bir pas. Şut üst direkten döndü top.
Sen ne kendi kendine konuşuyorsun lan? Deli misin oğlum sen?
Yok.
Hangi maç lan bu?
Amin Buiri ile beraberliğe yaklaştı.
Bilmiyorum. Yüklendi sonunda. Aa reklamı internete kapat. Ne diyor? Lütfen internete gir. Girmiyorum lan. Abi başlayacağım reklamı. Ay başlayacağım ama. Biz sadece şeyi o önce oynadığımız oyunu yüklenmesini bekledik. <coughs> Ben marketin adı bu olsun istemiyorum. Neyse. Ne oluyor? Ne oluyor? Oyun dondu. Dur bir dakika. Ha. Hayırdır birader? Farkında mısın, olur mu böyle şey? Olur. Una mı peynirli mi pizza yaptığına göre de. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Alıyoruz demirimizi. Paraya dikkat et diyor galiba. Abi senin paramı, bu iş para değil mi kardeşim? Benim param değil mi? Koymuyorum lan. Çek şu elini ya. Allah'ım 7 lira niye boşu boşuna vereyim? Ne diyor? 6 dedim diyor. Kutuya gönder. 6 dedim değil. Şok. Kes lan. Ben de dersim olur. Yo. Sana inat kaç dilim keseceğim? 35 kişiye lazım bu. Bismillah.
Hah. Oldu. Çöpe atarım. Mükemmel diyor. Hayatımda gördüğüm en kötü. Nasıl usta fırıncı olamayacaksın ha? Sen sanki çok ustasın da. Lan git boyunu göremem. Nerede bu lan bu çocuk? Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek üzere. Bilmiyorum lan, sana ne? Vay canına. Lan sen salak mısın? Karıştırmaya gerek yok da tamam. Karıştırmaya gerek yok dedi. Biraz daha koyayım, ayıp olmaz. Dünyanın en kötü pizzasını yapacağım bu çocuğa. Koy lan. Sinir etme. Sen bunu yolla. Bir tane daha hazırla. Bunu da yolla. Böyle hazırlıklı dursunlar. Karıştırmaya gerek yok dedi. Hazırlığı gördünüz. Karıştırmadım. Yeni bir pizza. Ama lütfen bir dahakine sefere. Lan karıştırma dedin ya, sinirli. Kaç yaşındasın bir de bana sinirli. Hamura hiçbir şey koymadan kesmeye de gerek yok. Bomboş. Hadi ayıp olmasın hadi. Dur lan, bunları da yapacağız, dur. Abi sıkıştı orada. Ah. Ya sen pizza istemedin mi? Saat 6. Selam, bir peynirli pizza lütfen kesmeyi unutma. Tamam. Bir tanesini yakacağım lan. Tamam. Dünya Pizza Derneği DP'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir Maypad. Bununla dükkanları büyütmek için ödüller kazanabilir.
Abi git. Kargocuya bak sen. Bom bom bombastik. Tam 24 TL kâr. Al sosis. Sucukmuş lan. Abi, abla boş konuşma git. Hayır satın almıyorum. Ya sen bir git. Hayır. Tamam. Ne dediğinden hiçbir şey anlamadım. Ya abi. Sana en kötü barbar şey yapacağım. Seninkisini yakacağım. Bununkisini yakacağız. Sen kesin Müslüman değilsin, o yüzden sana İngiltere bayrağı. Yeter bu kadar. Yakacağız şimdi bunu. Biraz hızlı. Tekrar. Ben bunu ikisini yakacağım ki. Bana saçma sapan şeyler diyecek. Diyor. Yan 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 yan. Wow. Daha da yanar mı? Woo. Başka? Uhu. Dünyanın en güzel pizzası adamım. Sana veririm ama bir şartla. Git bir daha gelme. Der. Abi git. Asla su fırıcı olmayacaksın. Sen görürsün la. Görürsün la sen. Aa, sucuk arayı geldi. Çok taze görünüyorlar. Nereden gördün lan? Tamam. Altı dedim ben bölmeyeceğim. Çünkü bölebilirsin dedi. Oto. İyi pizza, güzel pizza. O çok kötü böleceğim.
Şuraya görüyor musun? Ancak şuraya bir fare kemirebilir. Ya bir git Allah'ım ya. Tamam. Bu ne hikaye? Böylece caddede karşıdaki rakip. Vay canına. Tamam. Ya ablam. Git git. Belirli bu kadar. Abi bu kadını size edeceğim. Ne yapacağım biliyor musun? Oho, dünyanın en güzel pizzası geliyor. İşte dünyanın en iyi pizzası. Çünkü TUNAHAN Armağan'ın tarifi ve takipçilerin yaptığı bir pizza bu. La ben yeni kurmadım ki, daha 2 gün önce kurdum. Abi git ya, başım ağrı. Arkadaşlar bugün ya abi teyze bir sus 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 sus. Ah sus. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar izlediğiniz için teşekkürler ya. Saat 11'de falan tekrar bir video çekerim. Akşam 11'de bu arada. Sabah zaten 11'miş dur. Saat 5'te short videosu. Hadi görüşürüz.